Sen bir kadın girişimci olarak yaptığın işlerde zorluklar yaşadın mı bugüne kadar? Veyahut da herhangi bir bu konuyla ilgili gençlere, özellikle genç kadınlara vereceğin tavsiyeler olur mu?
Bir kere gerçekten gene danışsınlar. Yani hiç kimse kendi fikrine aşık olmasın.
Hı hı.
Girişimcilikte bir kendi fikrine aşık olma körlüğü oluyor. O onu bıraksınlar. Dışarıdan ya benim böyle bir fikrim var. Bu işe yarayacak bir fikir mi? Ben bunu nasıl oldurtturabilirim? Yani insanlar gerçekten yardımcı oluyorlar. Gidip kapıları tıklandığı zaman ya ben bunu nasıl yapacağım diye sorulduğu zaman yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Benim de mentorluk yaptığım bir sürü girişim var. Bir kere hiçbir şekilde pes etmesinler.
Hı hı.
O da bir diğer konu. Vazgeçmesinler. Bu girişimcilik güllü pembe bir yol değil. <laughs> Yani hiçbir şekilde kolay bir yol değil.
Değil mi? Tabii.
Dolayısıyla oralarda bir kere pes etmeyip onun iyi gününde de kötü gününde de ilk inançlarını, fikirlerine geri dönsünler. Biraz mücadele etsinler. Ha olmuyorsa da kendi fikrine aşık olmayıp kolu kessinler, vazgeçsinler.
Hı hı.
En zoru da o. Yani zararın neresinden dönülürse de bazen kârdır. Çünkü yüz tane girişimcilik fikri varsa bunun belki yüzde biri ikisi başarılı oluyor. Yani yüzde doksan sekizi başarılı olmuyor. Bir yerde de vazgeçip ya olmuyormuş, finansalı tutmuyormuş bu işin deyip matematiğine muhakkak baksınlar.
Hı hı.
Matematiği tutmadığını fark ettikleri anda da vazgeçsinler. Hemen next, bir sonrakine geçilmesi lazım.